Şimdi e, Hikmet Bey'le birlikte yine e, Ahi Evran Külliyesi'ne geldik. E, burada e, arka tarafta Ahilik Müzesi var. Orayı gezeceğiz ve orada çekimler yapacağız, resimler çekeceğiz. Burada Ahi Evren'in heykeli var. Onunla ilgili bize e, Hikmet Bey e, çok değerli bilgiler aktaracak. Şimdi ben sözü kendisine veriyorum.
Teşekkür ederim.
Yavaş yavaş başlayalım.
Teşekkür.
Burada yazılar da var.
Ahi Evran, Ahi Evran yaşadığı dönemde otuz iki meslek dalının piridir.
Heh. otuz iki.
otuz iki meslek dalının piri. Ahilik teşkilatını kuruyor. Amaç esnaf teşkilatını tek çatı altında toplamak, belli kurallar çerçevesinde esnafın hayatına yön vermek. Yani dünyalık olarak bildiğimiz hiçbir şeye önem vermeden kalite olsun, insanlık olsun, hizmet olsun, ustalık olsun hepsini esnafın yapısına yüklemek için çalışmış.
Evet.
Kurduğu teşkilatta Ahi Evran bir tane ama burada yetişen öğrencileri Ahi'nin kelime anlamı kardeş kardeşim demektir. Burada yetiştirdiği ahileri de bütün Osmanlı coğrafyasının her bölgesine göndererek görevli gönderiyor.
Görevli olarak gidiyorlar.
Oradaki esnafı ahilik teşkilatı adı altında tek çatı altında topluyor.
Eğitiyor. Topluyor.
Bu eğitim sayesinde sadece esnaf olarak değil, birazdan içeride müzede göreceğiz. Ordu'da olsun, e, efendime söyleyeyim her alana ahilik işlenmiş. Ahi Evran'ın buradaki heykeline dikkat ederseniz ayak kısmında bir tane de yılan var.
Ona bir bakalım, evet. Evet, o yılan neyi sembolize ediyor acaba?
Bu yılan Ahi Evran yaşadığı dönemde e, aynı zamanda kışın uyuyan yılanları uyandırmadan bir miktar zehrini alır. Bunu tıpta kullanırmış.
He.
Tıp alanında. Ahi Evran'ın aynı zamanda asıl mesleği dericilik, debbağlık, debbağlık, evet.
Debba, debbalık diye geçiyor. Evet.
Ve bütün esnafların piri olarak kabul edilir. Ee, esnaf bugün anahtar takıp da dükkan açmaya benzemez. O dönemde belli aşamalardan geçeceksin, kişiliğini kanıtlayacaksın. Ondan sonra da yani seni yetiştiren ustaların olsun, çevredeki komşular törenle beline kuşak bağlanıyor. Şet kuşak oluyor.
Hmm.
Bu sayede esnaf oluyorsun.
Yani burada bir çırak, kalfa, usta aşamaları var, öyle mi?
Evet, evet, o aşama geçilecek. He, o aşamada da e, hayatla ilgili, insanlarla ilgili, kaliteyle, işçilik, yani her şey dört dörtlük öğretiliyor. Artık esnaf olabilirsin deniliyor. Ama bakın şöyle de bir özellik var.
Hmm.
İnsanız sonuçta değil mi? Diyelim ki birisi esnaf oldu, dükkan açtı.
Tabii.
Hata yaptığı zaman heyet geliyor, bir uyarıyor. İkinci hatada dükkanın üzerine bir çift papuç konuluyor. O dükkana hiç kimse alışverişe girmiyor.
Papucu dama atıldı lafı oradan geliyor galiba, değil mi?
Evet, ne zaman ki bu esnaf kendini toparlar, heyete düzeldiğini ispat ederse papuç oradan alınıyor. Vatandaş hiçbir şey olmamış gibi normal alışverişine de devam edebiliyor.
Devam ediyor.
Papucu dama atıldı laf oradan geliyor.
Vatandaş da burada bir otokontrol mekanizması gibi.
Aynı.
Çünkü hizmeti alan vatandaş sonuçta.
Aynı. İçeride müzede göreceksiniz öyle bir kalite kontrol sistemi yapılmış ki günümüzün T S S'i sonda kalır.
Evet. Harika. Şurada şimdi bir ahilik yemini gibi bir şey var. Onu da bir çekelim istersen.
Bakın buradaki yazıda bir insanın hayatta en güzel nelerinin olması gerektiği, Bunlar yazılı.
Çok güzel bir yemin. Heh. İyi huylu ve güzel ahlaklı ol. İşinde hayatında güvenilir ol. Ahdinde, sözünde ve sevginde vefalı ol. Sözünü bil, sözünde dur. Güler yüzlü ve tatlı dilli ol. Hataları yüze vurma. Dostluğa önem ver, tevazu sahibi ol. Kötülük edenlere iyilikte bulun. Mahiyetindekileri koru ve gözet. Ataya, anaya hürmet et. Dedikoduyu terk et. Komşularına iyilik et. Cömert, ikram ve kerem sahibi ol. İçin dışın, özün sözün bir olsun. Daima hakkı kullan, hakkı söyle. Sabır ehli ol. Öfkene hakim ol. Yaptığın iyilikten karşılık bekleme.
Ahiliğin prensibidir. Bir ahi bu şekilde yetişiyor.
Evet.
Diğer tarafta da neleri terk etmesi gerektiği yazılı.
Ona da bakalım o zaman.
Ahile. Ona da bakalım.
Ona da bakalım.
Yani bu şekilde esnaf yetişiyor. Ama o esnafı yetiştiren ustası da, pirler de, insanlar da bakın burada güzel bir şekilde
Ahilik yemini de var burada. Burada da e, muhteşem bir e, insani ahlak felsefesi söz konusu. Ahi evran yurdunda mesleğini icra eden biz zanaatkar ve ticaret e, erbabı olarak çalışmayı ibadet sayan bir anlayışla hakkın rızasını gözeterek halka hizmet edeceğime, ahiliğin temel değeri olarak cömertlik, doğruluk, dürüstlük, hoşgörü, güven, sevgi, sabır, dostluk, fedakarlık, adalet, kanaatkarlık ilkelerine ve komşuluk hukukuna uyacağıma, elime, belime, dilime, gözüme sahip çıkıp günahlardan sakınacağıma, ölçü ve tartıda doğruluktan sapmayacağıma, müşteri veli nimetimdir düşüncesiyle onlara güzel, güler yüzlü davranacağıma, kaliteli mal üretip hileli ve çürük mal satmayacağıma, yalan söylemeyeceğime, insanları kandırmayacağıma, hayatımın her döneminde kul hakkını gözetip kimseye haksızlık yapmayacağıma, meslek eğitimi ve kurallarına bağlı kalacağıma, helalinden kazanıp haram lokma yemeyeceğime ve ahi esnafında olması gerekli ahlaki değerlere bağlı kalacağıma namusum, şerefim ve bütün mukaddesatım adına and içerim.
ahi bu şekilde yetişiyor.
Muhteşem.
Şimdi de Ahilik Müzesi'ni gezelim.
Şimdi müzenin içine gireceğiz. Karşı tarafta da daha sonra e, Çiğdem e, Ahi Evren Camii olarak kullanılıyor şu anda.
Ahi Evren Camisi Türbesi.
Türbesini de e, gezeceğiz.